Merhaba Crazy Game takipçileri, benim Yeni. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft PlayStation dörtteki maceramıza devam ediyoruz.
Maceramız.
Yanımda Salih var. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Evet, bu sefer garip şey bir şey söylemedim, helal. Tebrikler sana.
<laughs>
Neredesin? Tebrikler olarak seni öldüreceğim. Öl. Ölü, öleceksin. <laughs> G G oldu.
Eşyalarımı aldın mı?
yüzde doksanı bende olabilir. Al, bu bende kalsın ne olur. Onu bana ver. Ver bana. Evet arkadaşlar, Salih'le daha çok e, video gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız e, video beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Abone ol. Nasılsın Salih?
Abone ol.
Nasılsın? Evet, Salih hiçbir şey demeden diyerek uyudu.
Çok iyiyim. Çok sağ ol.
Taklaya geleceksin. Kırma lan. Kırma.
<sighs> Dünya varmış be.
Bu bölümde arkadaşlar şey tarla yapacağız. Yani tarla yaptık da şey yapacağız yani. Ihır yapacağız. Burada her şeyimizi hazır arkadaşlar. Şu anda bölüm dörtteyiz. Zaten onları toplayabilir misin? Ben de inek aramaya gireceğim de. İnek.
Yine koçu koçu.
İnekçik.
Koçu koçu.
İnek. Hadi gel, isteyen var mı? dokuz lira.
Dokuz lira.
Buğday.
Oh oh ya.
Buğday bir at. Hadi inek yok ya ortalıkta.
Hepsini öldürdük abi.
Aynen. Arkadaşlar bu serimiz huzurlu modda geçecek. Ee, yani zorluk modunu açmayı düşünmüyoruz Salih'le, değil mi Salih?
Daha hazırlayamadık ama ben hazırladım ha.
Yok ya, hayır hayır açmayacağız. Bu serimizin adı Demir. Diyeceğim daha geçiyorum. Bu serimizin e, serimiz arkadaşlar şey olacak. Huzurlu modda oynayacağız. Böyle zombiler falan hiç şey yapmayacağız. Ondan sonra heykeller meykeller filan.
Ben ekmek mi yapayım? Emre abi ben ekmek mi yapayım onlarda?
Hayır hayır. Onları inekte vermeye çalışacağız da inek yok. İnek sanki gördüm.
Aa bak. Dur.
İnek.
Maşallah kuluma maşallah. Sen git eve, sen kapat.
İnek. İnek. Gel. Gel suyu içinden aşan inek. Gel gel. Gel kuçu kuçu.
Emre abi sen gel. Bana gelsin. Sonra sen kapı kapatsın, ben hemen içeriden hemen içerim.
Bir tane daha bulursak güzel olur.
Emre, koyun olur mu?
Hadi gel lan.
Koyun. Çünkü koyunlar burada çok sever de. Koyun,
Bu inek bir türlü çıkamadı.
koyunlar da bize çok lazım. He, onlardan emek çıkıyor.
Gel. Gelme. Gel.
Emre abi bak burada. Hadi gel.
Dur çık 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 çık. Sen elindekini bırak, aklı karışıyor. Za X'de. Hadi gel hemen çıkalım. Hemen gel gel gel. Tamam. Tamam, ilk hayvanımızı bulduk arkadaşlar. Salih bana bir tane buğday alsana. La bir tane dedim de.
Tamam.
Evet çocuk hepsini attı. Al. Sana bütün buğdayları atmak istiyorum. Al. <laughs> Şimdi bir tane daha inek bulmaya gideceğiz arkadaşlar. İki, iki inek, iki inek artı eşittir bir küçük yavru inek. Hop cımbırlı. Aha kil. Yok değilmiş. Of hay maşallah ağaçlara bak. Selamun aleyküm kurt amca.
Aleyküm selam. Şuradan ayıracağız.
Sese bak sese.
Nerede?
Vay kaldır hoppa.
Şşş.
Aha koyun diyeceğim koyun. Hop. Blok diye bir suya bir şey düştü. Sanki koyu inek sanki gördüm ya. E, inek, inek, inek. İnek, inek.
Bacı konu biz.
Bu ne? Sen mi soktun?
Yo. Emin abi.
Bu sadece ineklere özel ahır sadece. Bu ineklere özel.
Gel koçu koçu. Hadi. Hadi sana burada bir tane verelim. Hah.
Hadi ya gel. Allah'ım inek istemesek ine, inek her yerde. Aha. Magic Sam git. Sen gel güzel inek. Tabii ki hayvanlar arasında bir fark şey yapmıyorum.
Neredesin? Aa, burada da inek var.
Ben buradayım. Tamam getir onu.
Ama burada yok.
Tamam. Bak. Hayır gitme. Ölme.
Böyle böyle götüreceğim.
Gel.
Sen bir git artık.
Hop. Hop hop hop.
Gözüne sok, gözünü mü sokayım?
Hop.
Gel. Gel artık.
Hop.
Gel.
Ee.
Artık iki saat sonra gelir bu.
<laughs> Ha ben getirdim bile. Böyle getirdim.
Hop. Gel la. Arkadaşlar yapmamızı istiyorsa, e, istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mutlu oluruz. Eğer bir şey yapın dersiniz, çalışmalıyız. İstediğiniz her şeyi yaparız. Değil mi Salih? Bizi göre göre. La!
Emine abi.
Düştüm. İnek sen niye geldin?
Emine abi bu bak burada var bir tane. Çoktum ha.
Gel. Artık seni sevmiyor mu inek?
Çoktum.
Neredesin?
Bak. Bak buradayım. Bak.
İnek de cebelleşmeye çalışan Salih.
<laughs>
Şşt, inek. İnek gel. Gel küçük küçük. Takmıyor şu anda beni. Bak mis gibi koku gel. Gel. <laughs> Gel. Mis gibi koku gel. Lan gelsene. Salih gel. Ah, fark etti sonunda beni. Salih kapıyı aç. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı. Bak. İnek. <laughs> Arkadan ittiriyor. Çocuğa bak ya, arkadan ittiriyor. <laughs> İneği yan... <laughs> Salih gel çabuk, gel gel. Çocuk yandan itti, yandan ittiriyor, inek yandan giriyor ya. <laughs> Burada tek arabam var benim. Odur benim. Taklaya gireceksin.
Bak gün.
Takla. <laughs> Taklaya geldin. İnekleri şuradan bir besleyeyim. Orta oğlum. Hadi yavru. Hadi. Yap. Yeah. Yavru. Yavru neredesin bir tane? Udu.
Hadi hadi. Hadi hadi.
<laughs>
Yavru ineğin kafası çok iyi. Salih buğdayları alır mısın sen?
Nerede ki kapı?
Aha burada.
Zaten aradığım kapı bu.
Bir saattir arıyorum kapıyı. Aha eşya.
Hmm.
Aha ayakkabılık.
Aa, bir
Yeah. Alçak yapıyorum bu tabi seni. Attım buraya.
teşekkürler amcacığım.
Sensin o.
Hı. Teş teşekkürler.
İnek. Bas gaza. Ki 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 ki. Şuradan nefes alalım hop. Dur, alamadık. Nefes.
Nerede kapı? Kapı nerede?
Wow.
Kapı nerede?
Etraf çok aydınlık, parti var.
Nerede şu kapı?
Ye.
Aa, buradaymış.
Şu ineği de alayım mı sence?
Al bence.
Gel.
Olmazsa ben böyle şöyle ittiririm.
Tamam. Gel. Gel inek. Gel oğlum.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Rast gelince şey.
Söyleyemezsin. Sen oradaki eşyalarını fark etmiyor musun hala?
Heh.
Orada eşyam var ya. Ben niye zıplıyorum? Gel. İnek. İnek Şaban gel.
Gel. Gel.
İnek Şaban.
Gel.
Salih. Seni takmıyor. Beni takıyor. Gel. Gel tak beni tak. Gel. Gel.
Kuçu kuçu.
Gel yoksa beni çok sinir edeceksin. Gel artık. Eline buğday. Salih bak seni suyun altında öldür.
Hı.
Çocuk neredesin?
Bak buradayım.
La tamam sen getir. Çok istedim. Madem seni kırmayayım. O zaman seni kırmamak için sen getir.
Nedenmiş o?
Şu inekleri şöyle buraya alayım ben, toplayayım. Gelin koçu koçuları.
Gelemiyor ki.
Eee.
Bunu öldürsün.
Al. Al. Küçük. Gel uyuyalım o zaman, boş ver. Salih bu ne biçim tarla toplama şekli?
Boş.
Boş ver. Hop.
Eceler Emin abi uyuyorum. Kim bana bir şey demedi. Aa.
Ne yavaş. Geldim.
Sümücü.
Al çuppa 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 çuppa. Üstünde dans ediyorum. Çuppa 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 çuppa. Çuppa çuppa çuppa. Salih benim kafaya bak. Çuppa çuppa. Kafanı salla. Kafanı döndür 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 döndür. Evet al. Evet, videoda yemek yiyerek görünüm şeyi değiştiren müthiş Salih. Ben dur dur bir dakika, görünüm şeyini değiştireceğim.
Bence Doktor Civan'ım var.
Hatta yere ben kalsın ya. Gel. Dur ben niye uyumuyorum, gel diyorum Salih.
Bakayım senin kafana.
Kafam çok iyi. Kafam yatağın altında öldüm. Mezarım var ama kılıcım elim tersinde duruyor. Bana geldi. Çok sağ uyurken eşya aldım. Hadi uyu.
Tabii.
Lan tamam ya, öldü ya. Kaç. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Arkadaşlar e, o neydi kız? O ne biçim ses? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, abone, abone değilseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basarak bunu sağlayabilirsiniz. Eğer abone olmak istiyorsanız abone olun. Like atın. Ee, zaten bir şey istiyorsanız zaten arkadaşlar bir şey yapmamızı istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.